Naber millet, Oksvort kanalındasınız. İsme aldanmayın, yeterince ciddi konuşacağız. Malumunuz yakında hem lise hem de üniversite sınavları başlamak üzere. Belki de birçoğunuz için nedense hayatın en önemli anı. Bu videoda bunu konuşmayacağız. Başlıktan da anlayacağınız üzere bir hedefi olmayan ya da hedefi olup da neler yapacağını bilmeyenlerle konuşacağız. Ders başlasın. Şunu sakın unutmayın. Asla geç değildir. 18 yaşına gelipse ya bizden iş geçti artık abi gibi çizgi film replikleriyle kendinizi avutmayın. Buna tamamsınız ama ne hedefe sahip olacağınızı bilmiyorsunuz değil mi? Arkadaşlar, kimse sizden 9 aylıkken 3 dil bilip proletarya üzerine müzikal yeteneklerinizi kullanmanızı istemiyor. Bu yüzden benim hiçbir şeye yeteneğim yok diye üzülmenize gerek yok. Bir yeteneğiniz olmadığını düşünmeniz doğal. Çünkü hiçbir şey yapmıyorsunuz. Sevdiğiniz bir şey mi yok? Sevmeyeceğinizi nereden biliyorsunuz? Yemek yapmak, oyun programlamak, resim çizmek, şarkı söylemek, bunların hepsi abartıldığı kadar yetenek mi sizce? Hayır değil. Astronot olmak isteyip bunun çok ütopik olacağını düşüneceğinize matematik çalışın. Matematiği sevmiyor musunuz? O zaman kitap okuyun ve yazın. Yazmaktan mı sıkıldınız? Gitar çalın. Müzik yapmak keyifli mi değil? Yemek yapın. İstediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Yani üç başlı bir ejderha ile sonsuzlukla kutsanmış karanlık kılıcınıza Taksim Meydanı'nda savaşmak dışında. Bu biraz şey. Hedefimi buldum. Ne yapmam gerekiyor? Bazıları gibi sabahtan akşama kadar bir yıl boyunca matematik, Türkçe ve fen çalışabilirsiniz. Ya da YouTube'a nasıl kodlama öğrenebilirim diyerek bir adım atabilirsiniz. Yahu internet çağındayız. Bir şey öğrenmek için yalnızca okula muhtaç değiliz. Ortaokulda YouTube sayesinde video oyununu geliştirmeye başladım. Ki ben o aralar hayat bilgisi falan görüyordum herhalde. Kendinizi geliştiriyorsunuz ama nasıl hayata atılacaksınız? Kovalayarak. Öylece oturup bir şeyleri başarmayı beklemeyin. Eğer yapabildiğinize güveniyorsanız sabahtan akşama kadar hedefinizin peşinden koşacaksınız. Okul okusanız da aynı şey yapacaksınız da neyse. Ve tüm bunları yaparken bir risk alıp da hayatınızı zehir etmeye kalkışmayın. Evet, başarılı olabilirsiniz ama başarısız da olabilirsiniz. İkinci bir planınızın olması lazım. İstediğiniz kadar yaptığınız işte usta olun. Geçireceğiniz bir gün yüzünden her şey bitebilir. Asla bir işi sonsuza kadar yapacağım diyerek sahiplenmeyin. Her zaman bir yedek planınız olmalı. Sonrasında ise keyfinize bakın. Başardığınızda herkese yaptım ulan diye bağırın. Başarmadığınızda ise en azından sizin gibi korkak davranmadım diyerek bağırın. Ne olursa olsun kazanan sizsiniz. Bugünlük ders bitti. Bir sonraki derse ödev olarak kendinize bir hedef bulun ve peşinden koşun.